Bölüm 127 Kendi ayakkabılarını yemek. Yaşlı Yao aniden kaygısını biraz olsun hafifletmek için yüksek sesle boğazını temizledi ama ne yazık ki bu sakin kalmasına pek yardımcı olmadı. Hoş geldiniz, öğrenciler. Bugünkü ders için, vereceğim ders hakkında, yaşlı Yao titrek bir sesle konuştu. Sanki sahnede ilk kez dururken sahne korkusu yaşayan bir çocuk gibi hissediyordu ve kekelemeden tam bir cümle bile tamamlayamıyordu. Öğrenciler bunu gördüklerinde, kaşları kalkık ve bakışları sorularla dolu bir şekilde sessizce birbirlerine baktılar. Yaşlı Yao neden bu kadar tuhaf davranıyordu? Öğrencilerin bakış açısından, bir çöküşün eşiğindeymiş gibi görünüyordu. İyi misin, yaşlı Yao? Pek iyi görünmüyorsun. İç saraydaki müritlerden biri ona sormaya karar verdi. İyiyim. Sadece biraz hasta hissediyorum. Yaşlı Yao bir an sonra cevap verdi. Kendinizi hasta mı hissediyorsunuz? Öğrenciler bu sözleri duyduktan sonra daha da şaşırdılar. Bir tarikat büyüğü hasta olduğunda neden gönüllü olarak ders versin ki? Dahası yetiştiriciler kendilerini hasta hissedebilir mi? Açıkça onu rahatsız eden başka bir şey vardı. Ancak bu müritler daha fazla araştırmaya cesaret edemediler ve acımasız bir tarikat büyüğü olarak bilinen yaşlı Yao'yu gücendirmeye cesaret edemedikleri için onun yalanını gerçek olarak kabul ettiler. Öğrenciler daha sonra yaşlı Yao'nun kendini toparlamasını ve derse devam etmesini sabırla beklediler. Birkaç dakika sonra, yaşlı Yao yeterince sakinleştiğinde, ders vermeye başladı ve ders, bir ders için hiçbir anlam ifade etmeyen rastgele şeyler hakkındaydı. Ancak sesindeki gerginlik ve belirsizlik geçmedi ve dersin geri kalanında kaldı. Aslında ders ilerledikçe sesi daha da tuhaflaştı ve dinlenmesi zorlaştı. Derse katılan öğrenciler, bazıları yaşlı Yao tarafından şaka yapıldığını bile düşünerek bu tuhaf durum karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Sonuçta, aklı başında hiçbir mezhep büyüğü bu karmaşaya ders demezdi, çünkü bu daha çok gevezelik oturumuydu ve konu sürekli aniden değişiyordu. Ancak, bu olağandışı duruma rağmen, öğrencilerin hiçbiri ne konuştu, ne de şikayet etti, hatta hiçbiri yaşlı Yao'yu gücendirmekten korktukları için aniden dersi terk etmeye karar vermedi. Yaşlı Yao'nun dersi tam bir saat sürdü, ancak müritler sanki sonsuza kadar cezalandırılıyormuş gibi hissettiler. Kahretsin! Neden vaktimi burada harcıyorum? Şimdiye kadar Peri Ling'in dersini dinliyor olabilirdim. Yaşlı Yao ne halt ediyor? Aklını mı kaçırdı? Değerli zamanımı geri istiyorum. Kahretsin. Şimdi gitmek istiyorum ama ya onu gücendirirsem? Ününü duydum ve giden ilk kişi olmak istemiyorum. Oradaki öğrenciler içten içe lanet okudular ve çoğu sessizce başka bir öğrencinin önce gitmesini ve kendilerinin de onları takip etmesini umdu.
Ama ne yazık ki, hepsi aynı şeyi düşündüğü ve başka birinin harekete geçmesini beklediği için, hiçbiri gitmedi ve tüm ders boyunca kalmadı. Dersimin sonuna geldik, dedi yaşlı Yao dersinin sonunda öğrencilere. Ancak henüz işi bitmemişti, yapması gereken bir şey daha vardı. Ve oradaki öğrenciler dersin sonunda bittiği ve gitmeye hazırlandığı için içten içe rahat bir nefes alırken, yaşlı Yao aniden ayakkabılarını çıkardı ve düşünülemez bir şey yapmaya başladı. Ayakkabıyı ağzına götürüp sanki yiyecekmiş gibi çiğnedi. Ne oluyor? Orada bulunan müritlerden biri, yaşlı Yao'nun kendi ayakkabılarını yediğini gördükten sonra sesini tutamadı ve şaşkın bir sesle konuştu. Aslında oradaki her öğrenci o anda yaşlı Yao'ya şaşkın bir ifadeyle bakıyor, sanki imkansıza tanıklık ediyormuş gibi görünüyorlardı. Ve yaşlı Yao, ruh savaşçısı aleminde bir yetiştirici olduğu için, ayakkabıyı ham gücüyle ısırıp çiğneyebiliyordu. Yaşlı Yao, yüzünde gizleyemediği iğrenme ifadesiyle birkaç saniye kendi ayakkabılarını çiğnedikten sonra onu yuttu. Yaşlı Yao, ayakkabının midesine girdiğini hissettikten sonra neredeyse kusacaktı ama ne yazık ki dürtülerine direndi ve ayakkabının kalanını yemeye devam etti. Mümkün olduğunca çabuk oradan ayrılmaya hazırlanan öğrenciler artık hareket etmiyorlardı ve hepsi orada şaşkın yüzlerle, yaşlı Yao'nun ayakkabısını yemesini yüzünde acı dolu bir ifadeyle izliyorlardı. Birkaç korkunç dakika sonra, yaşlı Yao ayakkabısını yemeyi bitirdi. Ancak orada durmadı ve ikinci ayakkabısını çıkarıp onu da yemeye başladı. Bir süre sonra yaşlı Yao diğer ayakkabısını yemeyi de bitirdi. Ayakkabısının son parçasını yuttuktan sonra yaşlı Yao oradaki müritlere sert bir bakış attı, sonra sessizce uzaklaştı ve çıplak ayakla hızla sahneden kayboldu. Müritleri hiçbir açıklama yapmadan şaşkınlık içinde bırakarak ayrıldı. Yaşlı Yao'nun figürü eğitim zirvesinden ayrıldığında, oradaki tüm müritler sonunda tekrar konuştular ve bu, tarikat içinde hemen bir kargaşaya yol açtı ve böylesine tuhaf bir durumdan bekleneceği gibi, yaşlı Yao'nun utanç verici bir dersten sonra kendi ayakkabılarını yediği haberi tüm tarikata orman yangını gibi yayıldı ve bunu duyan her müridi ve tarikat büyüğünü şok etti. Bu sırada disiplin salonunda yaşlı Yao bir kez daha Bai Ling'in önünde duruyordu. Ancak eğitim zirvesinden ayrıldıktan sonra doğrudan buraya geldiği için bu sefer yalın ayaktı. Umarım bugün dersini almışsındır, yaşlı Yao. Sadece dış saray müritleri olmaları, karıncalarmış gibi üzerlerinde yürüyebileceğin anlamına gelmiyor. Çünkü bir gün yanlış karıncaya basıp bugün olduğu gibi onun gazabıyla yüzleşeceksin, dedi Bai Ling yüzünde kayıtsız bir ifadeyle. Bu ders için teşekkür ederim, Lider Bai. Yaşlı Yao odadan boş bir ifadeyle çıkmadan önce ona eğildi. Sanki içten içe ölmüş gibi görünüyordu. Bölüm 128 Yeni öğrenciler normalde ne yaparlar? Tarikat Üstadı Pagodası'nda Long Yun, yaşlı Kuan'ın kendisine durum hakkında verdiği briefingi yüzünde ciddi bir ifadeyle dinliyordu.
Yaşlı Yao ve öğrenci Yuan, ne kadar da can sıkıcı. Long Yun daha sonra bitkin bir ifadeyle gözlerini ovuşturdu. Bu konuda bir şey yapacak mısın, tarikat lideri, diye sordu yaşlı Yuan. Bir anlık sessizlikten sonra, Long Yun başını iki yana salladı ve şöyle dedi, yaşlı Yao'yu öğrenci Yuan'a yaptıklarından dolayı dövmek istesem de, yaşlı Bai durumu çoktan ele aldı ve yaşlı Yao'yu davranışları için cezalandırdı. Yaşlı Bai'yi bir sebepten dolayı disiplin salonunun lideri olarak atadı ve ölü bir atı dövmekten hoşlanmıyorum, bu yüzden bu sefer araya girmeyeceğim. Anlıyorum, dedi yaşlı Yuan başını sallayarak. Bu arada 70 numaralı binaya dönen Yuan, her şeyi okuduktan sonra rehber kitabını kapattı. Vay canına, Ejderha Özü Tapınağı'nda çok fazla heyecan verici yer var. Fırsat bulduğumda hepsini ziyaret edeceğim, özellikle de yetiştiriciler için olan bu Ejderha Köşkü restoranını. Acaba dışarıdaki restoranlardan nasıl farklı, diye mırıldandı Yuan kendi kendine. Akşam yemeği için henüz çok erken, şimdilik etrafa bakacağım. Yuan yataktan kalkıp dışarı çıktı. Şimdi bir mürit olduğuma göre ne yapmalıyım? Müritler normalde ne yapar, diye düşündü Yuan dışarı çıkarken. Öğrenci Yuan. Lütfen bir saniye bekle. Yuan, arkasından gelen net bir sesin duyulmasıyla yürümeyi bıraktı ve az önce konuşanın kim olduğunu görmek için arkasını döndü. Sen! Şaşırtıcı bir şekilde, Peri Mine evinin dışındaydı ve onu çağıran kişinin o olduğu ortaya çıktı. Adımı nereden biliyorsun? Yuan kaşlarını kaldırarak sordu, zira kendisini ona veya öğrenci sınavındaki diğer öğrencilere tanıttığını hatırlamıyordu. Büyük yaşlı Yuan ile olan konuşmanızı yanlışlıkla duydum ve adınızı öğrendim. Endişelenmeyin, büyük yaşlı ile olan ilişkinizi veya bugün olanları kimseye söylemeyeceğim. Peri Mine ona yaklaşırken konuştu. Anladım, teşekkür ederim. Yuan yüzünde şaşkın bir ifadeyle cevap verdi, çünkü kadının ne yapmaya çalıştığından emin değildi. Acaba beni de mi kovmaya çalışacak, diye düşündü Yuan. Peri Mine ondan birkaç adım öteye geldiğinde konuştu, kendimi tanıtmadım. Ben Yedi Miras ailesinden Mine'liyim. Ve bugün olanlar için özür dilemek istiyorum. Onları tanımıyor olsam da araya girip durmalarını söylemeliydim. Ne? Onları tanımıyor muydun? Yuan kocaman gözlerle ona baktı. O zaman neden sanki yakın arkadaş grubuymuş gibi onu takip ediyorlardı? Kahretsin, sanki yıllardır birbirlerini tanıyormuş gibi onunla konuşuyorlardı. Bunun övünmek gibi gelebileceğini biliyorum ama Yedi Miras ailesi gibi prestijli bir aileden geliyorsanız, her zaman etrafımda benden veya ailemden faydalanmayı umarak beni takip eden eski müritlerim gibi insanlar olur ve çoğu zaman onlar yokmuş gibi davranmam benim için daha iyidir. Bu yüzden onlara gitmelerini söylemedim. Miney şaşkın yüzünü gördükten sonra ona açıkladı. Elbette sen de güçlü bir aileden geldiğine göre duygularımı anlıyorsundur. Yuan, etrafındaki garip atmosfer karşısında başını kaşıdı ve "Ama ben güçlü veya prestijli bir aileden gelmiyorum," dedi.
Ne? Gelmiyor musun? Mayni şaşkınlıktan hafifçe büyüyen gözleriyle ona baktı. Güçlü veya nüfuzlu bir aileden gelmiyorsa, büyük yaşlı Yuan onu yaşlı Yao ve iç saray öğrencilerinden neden korudu? Ayrıcalıklılara ayrılmış bu alanda ona bir bina bile verdi. Kesinlikle onda özel bir şey olmalı. Yani gerçek kimliğini gizlemek istiyorsun. Er ya da geç gerçeği öğreneceğim, Mainli, dışarıdan sakin kalmaya çalışırken kendi kendine düşündü. Bu arada, şimdi nereye gidiyorsun, diye sordu Mainli aniden. Dürüst olmak gerekirse ben de bilmiyorum. Muhtemelen ilginç bir şey görene kadar etrafta dolaşacağım, diye omuz silkti Yuan. İlginç bir şey görene kadar etrafta dolaşmak mı? Mainli, düzgün ve ince kaşlarını şaşkın bir şekilde kaldırdı. Neden sanki parkta dolaşır gibi tarikatın etrafında dolaşacakmış gibi geliyor? Elinde o kadar boş zaman mı var? Daha yeni bir mürit olmasına rağmen. Sonuçta, çoğu insan yeni bir mürit olarak ya kendini geliştiriyor ya da daha üretken bir şey yapıyor olurdu. Herhangi bir önerin var mı? Müritler bir tarikata yeni katıldıklarında normalde ne yaparlar? Yuan aniden ona sordu. Ya yeni teknikler öğrenmek için derin köşke giderler ya da dersler için eğitim tepesine giderler. Ancak, sen zaten 7. seviye ruh çırağında olduğuna göre, derin köşke gitmelisin. Minimum Li ona önerilerini verdi. Derin köşk. Yuan hemen düşünmeye başladı. Zaten 3 kılıç tekniğim var ama sadece bir hançer tekniğim var ve bu aslında bir hançer tekniği bile değil. Çünkü bunun yerine yemek pişirmek için tasarlanmış. Belki de derin köşkün yıldızlı uçurumla uyumlu iyi bir hançer tekniği olup olmadığına bakmalıyım. Bir dakika düşündükten sonra Yuan, yeni bir hançer tekniği aramak için derin köşke gitmeye karar verdi. Rehberliğin için teşekkür ederim, öğrenci Mine, dedi Yuan ona parlak bir gülümsemeyle ve devam etti. Ve daha önce olanlar için endişelenme, çünkü senin kötü bir insan olmadığını söyleyebilirim. Miley, güzel yüzünde hafif şaşkın bir ifadeyle yakışıklı gülümsemesine baktı ve Yuan'ın uzaklaştığını fark ettiğinde, bilinçsizce bağırdı, bekle. Ben de seninle geleceğim. Bölüm 129 Derin Köşk. Benimle gelmek mi istiyorsun? Neden? Yuan şaşkın bir yüzle ona bakmak için durdu. Neden mi? Miley, az önce düşünmeden konuştuğu için, biraz şaşkın bir yüzle orada duruyordu. Ancak, bu aynı zamanda birinin ona bu şekilde soru sormasıydı. Başka biri olsaydı, neden onları takip etmek istediğini sormayı bile düşünmezdi ve sadece yüzlerinde keyifli bir gülümsemeyle kabul ederdi. Ayrıca derin köşke gidip öğrenebileceğim herhangi bir teknik olup olmadığına bakmayı planlamıştım.
Şimdi oraya gittiğine göre seninle gelebilirim. Yoksa etrafında olmamı mı istemiyorsun? Rahatsız mı ediyorum? İstenmeyen ilgi çekebileceğimden endişeleniyorsan, seni uzaktan takip edebilirim, dedi Mainli bir an sonra. Rahatsızlık vermek istemiyorsun. Neyse, istediğini yapabilirsin. Yuan hemen açıklama yapmaktan vazgeçti ve kadının kendisini takip etmesine izin verdi. Teşekkür ederim, öğrenci Yuan. Mainli ona güzel ve parlak bir gülümseme gösterdi. Yuan, kadının sevimli görünümüne rağmen fazla tepki göstermedi ve sakin bir ifadeyle başını salladıktan sonra arkasını dönüp yürümeye devam etti. Mainli bir kez daha konuşamadı ve Yuan'ın uzaklaşan sırtına şaşkın bir bakışla baktı. Bana karşı ilgisiz görünüyor. Bu bir ilk. Mainli ilk adımını atmadan ve Yuan ondan 12 metre kadar uzaklaştığında yürümeye başlamadan önce kendi kendine düşündü. Şuraya bak. O yedi miras ailesinden Peri Main değil mi? Haklısın. Ve kesinlikle muhteşem görünüyor. Acaba nereye gidiyor? Dışarıdaki öğrenciler Mainli'nin varlığını hemen fark ettiler ve öğrenciler arasında onun ve ailesi hakkında konuşmalar başladı. Hatta daha önceki iç saray müritleri gibi onu takip etmeye başlayan birkaç mürit bile vardı. Müritlik sınavını geçip mürit olman kutlu olsun, Peri Main. Peri Main, biraz zamanın var mı? Varsa neden bir kutlama yapmıyoruz? O gerçekten çok popüler, diye düşündü Yuan, öğrencilerin Mainli ile çok net bir şekilde konuşmaya çalıştıklarını duyduğunda. Ancak birkaç dakika sonra Mainli aniden yürümeyi bıraktı ve arkasından gelen öğrenci grubuna bakmak için arkasını döndü ve yüzünde sakin ama soğuk bir ifadeyle konuştu. Şu anda meşgulüm, beni yalnız bırakabilir misiniz? Onu takip eden öğrenciler hemen yürümeyi bırakıp ona şaşkın bir ifadeyle baktılar, sonra yüzlerinde utanmış veya garip bir ifade belirdi. Teşekkür ederim. Mainli onların cevabını bile beklemeden yürümeye devam etti. Yuan'ı arkadan gizlice takip ediyordu ama aynı yöne yürüdüklerini insanların sadece tesadüfen yürüdüklerini düşünmelerini sağlayacak güvenli bir mesafeyi koruyordu. Bu arada Yuan, rehber kitaptan ezberlediği haritayı kafasının içinde takip ederek yavaşça derin köşke yaklaşıyordu. Bir süre sonra Yuan, Bahar şehrindeki sayısız tekniğe benzeyen, ancak sıradan görünümlü sayısız tekniğe kıyasla çok daha lüks ve görkemli olan yüksek bir binanın önüne geldi. Yuan, binayı bir süre hayranlıkla inceledikten sonra içeri girdi. Mainli bir an sonra onu takip ederek içeri girdi. Yuan, derin köşkün içine girdiğinde, mekanın düzeni karşısında hemen şaşkınlığa uğradı. Sayısız tekniğin aksine, sergilenen hiçbir teknik yoktu ve resepsiyon ve binanın sonundaki merdiven dışında, orada başka hiçbir şey yoktu.
Sen yeni bir mürit olmalısın. Masanın arkasındaki tarikat büyüklerinden biri, Yuan'ın kaybolmuş gibi görünen yüzünü görünce aniden ona seslendi. Evet, öyleyim. Yuan başını salladı ve arkasında orta yaşlı bir adamın oturduğu masaya yaklaştı. Yeni mürit, ne tür teknikler arıyorsun? Yetiştirme teknikleri? Dövüş teknikleri? Hareket teknikleri? Tarikat büyüğü bir an sonra ona sordu. Yuan, özellikle hançerler için tasarlanmış bir teknik istiyorum, dedi. Yani sen bir hançer kullanıcısısın, öyle mi? Bütçen ne kadar? Tarikat büyüğü daha sonra ona sordu. Bütçe mi? Burada teknikler için ödeme yapmam mı gerekiyor? Yuan, rehber kitapta teknikler için ödeme yapılması gerektiğinden hiç bahsedilmediği için yüzünde şaşkın bir ifadeyle tarikat büyüğüne baktı. Elbette teknikler için ödeme yapmalısın. Sadece bir mürit olduğun için teknikleri ücretsiz öğrenebileceğini mi sandın? Yeni müritlerin olmasının sebebi bu. Tarikat büyüğü başını iki yana salladı. Yaklaşık 200.000 altın param kaldı. Dedi Yuan bir an sonra. Altın paralar mı? Tarikat büyüğü, Yuan'a kaşlarını kaldırarak baktıktan sonra yüksek sesle güldü. Çok eğlenceli bir küçük adamsın, dış saray müridi. Teknikler için ödeme yapman gerektiğini söylediğimde altını kastetmedim. Burası derin köşk, bir mağaza değil ve katkı puanları dışında başka bir para birimi kabul etmiyoruz. Tarikat büyüğü bir an sonra ona açıkladı. Eğer müritlerden gerçek para alırsak, sıradan bir geçmişe sahip olanlar herhangi bir tekniği nasıl öğrenecekler? Bu, bir müridin katkısının ve çabalarının her şeyden öncelikli olduğu bir tarikat. Bu mantıklı. Yuan başını salladı ve sonra şöyle dedi, katkı puanlarıysa, tam olarak 1000 katkı puanım var. Bu kadarla ne elde edebilirim? Affedersiniz. Az önce ne dediniz? Az önce 1000 katkı puanınız olduğunu mu söylediniz? Tarikat büyüğü Yuan'a inanmaz bir yüzle baktı. Evet, diye onayladı Yuan. Yoksa bu bir teknik için yeterli değil mi? Tarikat büyüğü konuşamadı. 1000 katkı puanı, tarikata yeni katılmış bir dış saray müridi için bile çok büyük bir miktardı. Kahretsin, sıradan bir müridin bu kadar katkı puanı biriktirmesi için normalde tarikat görevleri aracılığıyla 10 yıl katkı puanı toplaması gerekirdi. Ancak, tarikata açıkça yeni olan bu dış saray müridi bir şekilde 1000 katkı puanı elde etmeyi başarmıştı. Bu çok saçmaydı.